Sektör içinden kaynaklar ve hayran tartışmaları, Barış'ın Baptist'i de içeren duygusal bir an hakkında fısıltılar duyulmasının ardından alevlendi. Birçok kişi, Barış'ın artık içinde taşıdığı acıyı gizleyemeyeceği an olarak tanımlıyor. Ortalıkta dolaşan spekülasyonlara göre, Barış, aylardır kaçındığı bir gerçekle nihayet yüzleşti. Yağmur Yüksel ile arasındaki büyüyen mesafe bir daha asla kapanamayabilir. Olaya yakın kişiler, genellikle temkinli ve soğukkanlı olan Barış'ın sessiz ve düşünceli bir sohbet sırasında duygularını açığa vurduğunu iddia etti. Bu dramatik bir itiraf veya kamuya açık bir açıklama değil, daha ziyade özelde yumuşak ve acı verici bir itiraftı, ancak birinin kabul etmek istemediği bir şeyi fark ettiğinde kaçan türden. İçeriden kaynaklar, Barış'ın ifadesinin bile çok şey anlattığını söylüyor. Basit bir sohbet olarak başlayan şeyin, Barış'ın Yağmur ile bir zamanlar hissettiği bağın artık ulaşamayacağı bir yerde kaybolduğunu kabul etti. Derin bir dürüstlük anına dönüştü bildiriliyor. Hayranlar aralarındaki ani değişiklikleri şimdiden sorgulamaya başladılar. Daha az etkileşim, ayrı yollar ve aydan aya büyüyen duygusal bir mesafe. Her sessizlik, her yokluk, her dile getirilmeyen düşünce, taraftarları perde arkasında geri dönüşü olmayan bir şey olup olmadığını merak ettirdi. O arada, Yağmur Yüksel de son haftalarda daha sessiz ve daha içe dönük görünüyordu. Onun bu incelikli geri çekilmesi, izleyicilerin kamuoyuna hiç dile getirmemiş olsa bile, duygusal değişimin onu aynı derecede derinden etkileyip etkilemediğini merak etmesiyle internette daha da fazla tartışmayı körükledi. Gözlemciler, her iki yıldız tarafından da açıkça doğrulanmış bir şey olmadığını vurguluyor. Konuşmaların çoğu yorumlardan, medya konuşmalarından ve her iki oyuncunun da son zamanlarda gösterdiği duygusal enerjiden kaynaklanıyor. Yine de, Barış'ın söylentilere göre farkına vardığı anın ağırlığı, özellikle ikisi arasındaki bağın her şeyin üstesinden gelebileceğine inana.